Topkapı Sarayı. Tarihe mührünü vurmuş bir imparatorluğun merkezi. Üç kıtayı 4 asır boyunca yönetmiş Osmanlı padişahlarının evi. Coğrafi olarak dünyanın en güzel ve en önemli yerinde, iki kıtanın buluştuğu yerde kurulmuş, tabiatla iç içe, eşsiz bir saray. İlk olarak Fatih Sultan Mehmet tarafından 1460 yılında yaptırılan saray, ilavelerle 19. yüzyıl ortalarına kadar Osmanlı padişahlarının ve saray halkının ikametgahı olmuştur. Topkapı adıyla yerleşmiş olsa da kitabelerde geçen adı Saray-ı Hümayun, yani Kutlu Saray'dır. Topkapı Sarayı, bugün Türk İslam kültürünün eşsiz mimarlık ve sanat örnekleriyle paha biçilemez hazineleri, koleksiyonları, arşivi ve kütüphanesiyle dünyanın sayılı müze saraylarındandır. Topkapı Sarayı'nın sembolü Babüsselam. Sivri külahlı iki kulesi, kemerli derin yapı eyvanıyla adeta kale içinde bir kale kapısıdır. Sarayın birun denilen dış daireleri burada biter ve meşhur Enderun burada başlar. Padişah hariç hiç kimsenin at üstünde geçemediği bu kapıdan içeri girenler artık ihtişamlı bir tarihle karşı karşıyadır. Babüssaade. Osmanlı İmparatorluğu'nun maddi ve manevi hazinelerinin giriş kapısı. Babüssaade. Sözlük anlamı mutluluk kapısı olan Babüssaade, Yaldızlı Kapı, Taht Kapısı, Harem Kapısı gibi isimlerle de anılır. Dört sütunla desteklenmiş merasim sayvanı, zarif kubbesi ve süslemeleriyle Osmanlı mimari zevkinin en güzel örneklerinden biridir. Mukaddes emanetler içinde bulunan Peygamber Efendimizin bayrağı Sancak-ı Şerif, sefer öncesi ve mühim merasimlerde tekbirlerle buraya getirilir ve kapı önünde onun için hazırlanan yere dikilirdi. Muayede, yani bayramlaşma da burada yapılırdı. İncelikli, göz zevkiyle saran ve kucaklayan bu sade mekan, aynı zamanda hükümdarlığın başladığı ve bittiği yerdi.
Babüssaade, yüzyıllar boyunca cülûs, yani padişahların tahta çıkma törenlerinin vazgeçilmez mekanıydı. Padişahlar burada sultanoğlu sultan olur, burada iki kıtanın sultanı, iki denizin hakanı ilan edilirlerdi. Yeni padişah burada tahta çıkarken, vefat eden padişahın cenaze namazı da Babüssaade'nin sağ tarafındaki sofalı çınarın altında kılınırdı. Göğe yükselen tekbirler ve mehter sesleriyle kutlanan zaferler, görkemli merasimler. Nice iklimlere sultanlık etmiş padişahların cenaze namazları ve nice tarihi hadise. İzleri hala Babüssaade'nin gölgesinde. Bağdat Köşkü. Üslubu ve süslemeleriyle Türk mimarisinin en özgün ve en güzel örneklerinden biri. Köşk, sarayın en iyi korunmuş yapılarından biridir. Ama bu mekan bir köşk olmanın ötesinde bir mesaj taşır. Bağdat'ın ikinci kez fethinin sembolüdür. 17. yüzyılda inşa edilen köşk, resmi görüşmelerin ve kabullerin yapıldığı bir saray mekanı olmuştur. Köşkün çinileri dikkat çekicidir. Yeşil ve mavi bu İznik çinileri 15. yüzyıla aittir. Kubbeden aşağı sarkan kırmızı askı topsa Osmanlı padişahlarının cihan hükümdarı olduklarının simgesidir. 3. Murat Has Odası. Mimar Sinan yapısı olan bu köşk, sarayda bilinen ilk hünkâr odasıdır. Has oda, padişahların resmi ve hususi dairesi demektir. 16. yüzyıl mimarisi ve sanatının zirvesi olan 3. Murat Has Odası, harem dairesinin en eski ve en büyük köşküdür. İki katlı olarak bina edilen köşk, hem yazlık hem kışlık olarak kullanılmasıyla benzeri olmayan bir mekandır. Matbah-ı Amire, yani saray mutfakları, Topkapı Sarayı alanı içinde adeta ayrı bir mahalledir. Tarihi kayıtlara göre burada günde ortalama 4-5 bin kişilik yemek çıkarılırdı. Ancak bu sayı, ulufe dağıtımında ve merasim günlerinde 15 bin kişiyi bulurdu. Mutfaklar bugün sarayda tarih boyunca kullanılmış mutfak gereçlerine ev sahipliği yapıyor.
Bunların en ünlüsü ise Çin porselenleri. Sayıları 10.000'i aşan Topkapı Sarayı Çin porselenleri, dünyada eşi olmayan bir koleksiyon. Çin dışındaki en büyük porselen koleksiyonu olma özelliğini taşıyor. 13. yüzyıl sonundan 20. yüzyıl başına kadar porselenlerin gelişimini göstermesi bakımından da ayrı bir öneme sahip. Padişahlara ait sofra takımları, yemek hazırlama gereçleri, bakırlar, kahve takımları, şerbetlikler ve daha nice eşsiz eser. Hepsi Topkapı Sarayı mutfaklarında. Topkapı Sarayı. Osmanlı kavramının asaleti, mütevazı ruhu. Cihan İmparatorluğu'nun ufka baktığı yer. Türk İslam kültürünün, mimarlık ve hayat tarzının dünyaya büyük mirası. Topkapı Sarayı, sırlarının keşfedilmesi için misafirlerini bekliyor.